Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Soğuk, karlı bir Ankara gününden yine güzel kayıtlarla inşallah sizlerle beraber olacağız. Scorpion G Farms klanından Otto isimli arkadaşımız oynuyor arkadaşlar. Scorpion biliyorsunuz oyunun en ünlü 8 seviye premium avcılarından biri. Bu arada patlayıcıyla 650 vurdu. Buzul haritasında 6, 7 ve 8 seviye tankların olduğu bir mücadele izleyeceğiz. Bu tepe bölümden kuş bakışı sağa sola açılanlara atış yapıyor. Donanım olarak kaplı optik dönüş mekanizması ve sürgü kullanıyor arkadaşlar. Ayrıca yanlış hatırlamıyorsam Scorpion istekleri de vardı. Scorpion maçı gelir mi falan diyen kardeşlerim, arkadaşlarım vardı. Onlara da armağan olmuş olsun. Bayağı sağlam maç çıkmış arkadaşlar. 24-25 bin VN8'lik bir maç. Ki biliyorsunuz düşük tier tanklar geldiğinde VN8 daha az yazıyor normalde. Güzel bir atışla TS54'e de vuruyor. Bir M6 açık yanını görüyor. Önüne doğru atış yaptı. Delmeyi başardı. Zoom'unu X8'de kullanması da biraz avantaj sağlıyor. Şundan kaynaklı. Biliyorsunuz X16'da X24'te böyle nişangah çok büyüyor ve nişan alması zor oluyor. Dostumuz neredeyse hiç böyle nişangahın büyümesine fırsat vermeden atış yapabiliyor. Bu açıdan namlu hakimiyeti olan bir arkadaşımız gözlemlediğim kadarıyla. Scorpion arkadaşlar biliyorsunuz oyunun en ünlü 8 seviye premium avcılarından biri. Normal mermisi AP mermi 246 deliyor, 490 alfalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gold mermisi 311 deliyor. Patlayıcısı ise 65 delip 630 vuruyor.
Aslına bakarsanız klasik maus delişleri, deliş özellikleri öyle söyleyeyim. Sanıyorum Almanlar da bu topu birçok tankta kullanmışlar ki özellikleri birbirine çok benziyor. Deliş ve hasar özellikleri özellikle birbirine yakın. Can puanları eşit sayılabilir. Bir tank gerideler. Bu yukarı tepe bölümünde gezinmeye devam ediyor. Buradan tankların geleceğini düşünüyor. Yanılmıyor da. Bu arada M6'ya güzel bir atışla 529 hasarını da veriyor. IS burun gösteriyor hafif hafif. Mermi kayboldu. Muhtemelen girmiş olabilir. Yükledikçe atışlarını yapıyor. Tankı sanıyorum maç başı olduğu için olabilir. Olabildiğince uzaktan oynuyor arkadaşlar. Spotlanmayacak yerde oynuyor. Dikkat ederseniz haritada menzil mesafesinde spotlanmayacak şekilde menzil alıyor. Bu da akıllıca bir davranış olabilir. Yani sabırsız bir oyuncu olmadığını gösterir. Sağ alt taraftan bir Tiger yaklaşmaya çalışıyor. Sürekli sağa sola bakarak atış arıyor. Tiger burun gösterdi. Atışı isabet etmedi. Bir tane XM57 geliyor. Biraz başımızı da döndürüyor sürekli namlu çevirdiği için. Bu arada IS tekrar açılınca bir 477 daha vuruyor. Bakın dikkat edin, yine menzil mesafesinin dışında bekliyor açılmamak için. Tiger P'yi de garaja gönderiyor kolaylıkla. Daha gold mermi atmadı çünkü düşük tier maç. Delişte sıkıntı yaşamıyor.
Bu arada oyunun 7. dakikasına girilen saniyelerde 3200 hasara da ulaştı. Güzel bir atış yaptı. Golda geçti. Çünkü biliyorsunuz APCR mermilerin uçuş hızı daha yüksek. Emily görüyor bu taraftan. Bir 522'de ona vuruyor. 4186 hasara ulaştı. Daha bir kere bile spot yemedi arkadaşlar. Mesafesini korumaya devam ediyor. Klasik anlamda camperlık dediğimiz müesseseyi iyi yapıyor. Bu arada M6'yı da garaja gönderiyor. 4600 hasar 3 kilo ulaştı. Yani etliye sütliye dokunmadan uzaktan avcı nasıl oynanır şu an hepimize gösteriyor. Yalnız pingi çok yüksek. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? 180-190'larda geziyor pingi. Daha ilk kez spot diyor maçın 8. dakikası biterken. Yani acaba diyorum EU4'te mi oynuyor bu maçı bilemiyorum. Orada biliyorsunuz pingler hep buralarda geziyor. Fakat pingi kırmızıya dönmüyor. Hep yeşil de fakat çok yüksek. Bilemiyorum. Normal şartlarda bu pingle oynaması zordur. Bir KV2 spotlanıyor uzaklarda. Burada alt tarafında bir LTG var. Light Tank.
LTG'yi öldürecek. Onu garaja gönderiyor. Arkadan darlamaya uğraşıyordu takımı. Oyun 8-7, can puanlarında bir 500 kadar gerideler sadece. Rakipte 8 seviye olarak bir TS54 ve XM57 var. Dostumuz Otto'nun takımında ise kendisiyle beraber Löw vardı. Fakat Löw garaja gidiyor. Bir tek kendisi kalıyor 8 seviyede. Bakalım işin sonu nereye varacak. Bu arada Achilles açıldı. Bir 540 vuruyor. Bir 500 de FSV SCA'ya vuruyor. Bakalım ikinci atış yetişecek mi? Bu da girdi muhtemelen. KV2 açık ön tarafında nişanını alıyor. Ona da bir 500 vuruyor. 6215 hasara yükseldi. Onu da garaja gönderiyor ve 5. killini de böylece çekmiş oluyor. Artık biraz daha aktif oynamanın zamanı geldi diye düşünüyor muhtemelen. Ön tarafa doğru XM57'ye doğru basıyor. XM'i gördü. Güzel bir atış yaptı. XM atışını yaptı. Üstüne basabilir. Ve XM'i de garaja gönderiyor. 6925 hasar 6 kile ulaştı. Gerçekten maçı şu an dostumuz Otto taşıyor. TS54 de açıldı. Bakalım ona bir atış yapabilecek mi? Sekiyor atışı şanssız bir şekilde. Oyun 13-10'a geldi. Bir anda temizlendi ortalık.
Yavaş yavaş TS54'e doğru basıyor. TS54 muhtemelen geri çekildi. Şöyle bir tık hızlandırayım arkadaşlar. TS54 arkadan yakaladı. Ve garaja gönderiyor. Maç bu şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Biraz durağan bir maç gelebilir size ama klasik bir avcı oyunu. Genelde böyle oluyor. Sniper avcıların maçları biliyorsunuz. Tankası geliyor. Yüksek kalibre, müttefik ve savaşçı madalyalar alıyor Tapkan. Kör atışlarından yaklaşık 2 veya 3 tanesi girmiş arkadaşlar. 8809 hasar. 7 kill, 1786 baz deneyim aldı. 27 atışın 22'si isabetli, 21'i doğrudan delmiş. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.